Evet değerli kardeşlerim, şu bu görmüş olduğumuz kuyular Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin umre niyeti ve hac niyetiyle gelip burada günlerce günlerce kaldığı ve bu kaldığı esnada da e, sularının bittiği bu bölgede arkasında ve buralarda bütün eshab-ı kiramla beraber yiyecekleri de suları da bitti. Ne yapacaklarını şaşırdığı noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mucizelerinden parmaklarını sokarak parmaklarının arasından suyun akıttığı bölgedeyiz. Kuyun yan, kuyunun yanındayız. Belki şu anda su yok ama o zaman yüz, binlerce eshab-ı kirama yetecek olan suyu Peygamber Efendimizin mucizesi, mucizesiyle buradan çıkartmış ve buradan bütün su ihtiyaçlarını içecek, abdest alacak,
Yasin. Yasin.
Bir şey elleme hocamla beraber devam.
temizliklerini yapacak bütün ihtiyaçlarını bu Hudeybiye kuyuları dediğimiz Peygamber Efendimizin mucizesiyle meydana gelen kuyuların başına umreci kardeşlerimle, hacı kardeşlerimle
Bak bir şey, hiçbir şey elleme.
Bu tarafa da bak.
gelmiş bulunuyoruz.
Hele baston da çıksın.
Cenab-ı Allah Peygamberimizin mucizesinin yaratıldığı, meydana geldiği bu mekanda inşallah onun mekanlarında dolaşıyoruz ve Hudeybiye kuyularının olduğu ve Hudeybiye kuyularının anlamının mucize olarak Peygamber Efendimizin parmaklarını bu kuyuya daldırarak, buraya daldırarak buradan suyunun çıkarılması ve ihtiyaçlarını burada görmelerinden dolayıdır değerli kardeşlerim.
Yasin gel. Devam et.
Burası bu bölge Hudeybiye bölgesi. Hac ve umre niyetiyle buraya geldiklerinde müşrikler karşı tarafta, Müslümanlar burada, onları buradan Mekke'ye tavaflarını yapmaya ve haçlarını yapmaya izin vermeyen müşriklerin Hazreti Hatice annemizin de Peygamberimizi ikna ederek kan dökülmesine, kan dökülecekti.
Oradan çek, orayı da al, bizi de al hep beraber. Pozisyonu değiştir böyle. Ha.
Kan dökülmesine fırsat vermeden geriye dönüp tekrar bu bölgeye, tekrar bu bölgeye fethetmek üzere geleceklerini vaat etmişler ve daha sonra da o gün bu bölgeye girememişler, Kabe'ye girememişler ama ardından Kabe'ye öyle bir gelmişler ki gümbür gümbür.
Bak orada, buraya gel, buraya, buraya. Dön bu tarafa doğru. Hem bizi al hem orayı al.
İşte biz de Peygamber Efendimizin giremediği o bölgedeyiz ama biz giriyoruz. Gümbür gümbür tavaflarımızı yapacağız. Gümbür gümbür sahillerimizi yapacağız. Allah Hazreti Muhammed'e verdiği mükafatı bizlere de nasip eylesin. Amin. Evet. Kapat.